Ozempic gibi zayıflama ilaçlarının cilt ve gençlik üzerindeki etkilerinden biraz bahsetmek istiyorum. Ozempic hepinizin bildiği üzere zayıflama ve yağ yakımıyla ilgili kullanılan bir ilaç. Bu ilacı şöyle düşünebilirsiniz. Vücudunuz eğer çok yağlıysanız şişirilmiş bir balon gibi düşünebilirsiniz. Bu balonun aniden söndürüldüğünü düşünün. Ne olacak? İçe doğru bir çökmeniz olacak. Dolayısıyla yüzünüz, kollarınız, bacaklarınız, karınınız maalesef ki aniden sarkmaya ve içi boşalmaya başlayacak. Bunun için şunu öneriyoruz. Sağlıklı bir şekilde zayıflamaya çalışın ki cildiniz, dokularınız yağ kayıplarınızı telafi edecek şekilde kendini geliştirebilsin, yenileyebilsin. Ozempic'in yapıldığı ilgili bölgede de yine deride bir takım kızarıklıklar, şişlikler ve hatta enfeksiyonlar bile görülebilir. Hatta alerjiler de görülebilir.